Issız bir plajda mahsur kalmaktan mı korkuyorsunuz? Sakın dert etmeyin. Hayatta kalmak düşündüğünüzden daha kolay. İlk iş, tatlı su bulun. Yağmur suyunu bir kapla toplayın ya da sabah çiğini tişörtünüzle emdirin. Sonra, kıyıda işe yarar şeyler arayın. Dalgaların getirdiği odunlar harika bir barınak olur. Deniz kabukları ise alet olarak kullanılabilir. Yemek için yengeç, kabuklu deniz ürünleri veya yenilebilir deniz yosunu arayın. Ama yemeden önce mutlaka güvenli olduklarından emin olun. Kendinizi güneşten korumak için her zaman yaprakları veya derme çatma şapkaları kullanın. Ve unutmayın, kurtarıcıların sizi fark etmesi için kuma büyük SOS işaretleri yapın. Biraz yaratıcılık ve bu ipuçlarıyla o ıssız plajı kendi macera kampınıza dönüştüreceksiniz.